Hepinize selam arkadaşlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber airdroplar olsun veya cüzdanlarımız olsun arkadaşlar, bu konular hakkında yararlı beş tane web site göreceğiz. Bildiğiniz gibi airdrop kazanmak herkes için oldukça mutluluk verici ve oldukça önemli. İşimizi kolaylaştırmamız için gereken her şeyi yapmalıyız ve bu videoda da işimizi kolaylaştıracak bazı web sitelerini birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu videomuza like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorumlar kısmına sizler hangi web siteleri kullanıyorsunuz o web siteleri bırakmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. İnceleyeceğimiz ilk web site arkadaşlar EarnFi sitesi. Bu siteye girdiğimiz zaman önceden eğer claim etmediğimiz, yani airdroplardan kazandığımız tokenlar varsa arkadaşlar bunları öğrenmemize yarıyor. Mesela biz airdropçular olarak sadece bir, iki ya da üç değil birçok airdrop fırsatı kovalıyoruz zaman zaman ve bunların hepsini takip etmek oldukça zor oluyor. Bu web siteye girdiğimiz zaman ve adresimizi bu kısma yazdığımız zaman claim etmediğimiz airdropların olup olmadığını bizlere söylüyor. Buraya adresimizi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer adresinizi nereden öğrenmeniz gerektiğini bilmiyorsanız MetaMask'e giriş yaptıktan sonra bu kısımdan arkadaşlar adresinizi kopyalayın ve buraya yapıştırın. Buraya yapıştırdıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi herhangi bir claim edilebilecek bir token'ımın olmadığını bana söylüyor. Yani şu ana kadar katılmış olduğum airdropların hepsini claim etmişim ya da claim etmediğim herhangi bir airdrop olmadığını bana söylüyor arkadaşlar. Bu videoda kullandığım bütün linkleri videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradaki linklere tıklayarak bu web sitelerine tek tek erişmeniz mümkün. Hemen ikinci web sitemize giriş yaptığımız zaman arkadaşlar airdrops nokta i o sitesini görüyoruz arkadaşlar. Bu web sitenin amacı bizlere yaklaşan airdrop yapacak projeleri, yapılmış olan airdrop projelerin ya da potansiyel airdrop yapacak projeleri bizlere tek tek gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi en son airdrop yapan projeler olsun, en popüler olan airdrop yapacak projeler olsun arkadaşlar. Burada da potansiyel airdrop yapma ihtimali olan projeleri göz atabiliyoruz. Mesela şu anda en popüler airdrop yapacak olan projelerin arasında LayerZero yer alıyor arkadaşlar. Z K Sync yer alıyor. Arbitrum yer alıyor. Arbitrum zaten bir airdrop yapmıştı ve bizler de bundan güzel kazançlar sağlamıştık. Arbitrum'un bu aralar ikinci airdrop yapma ihtimali de söz konusu arkadaşlar. LayerZero olsun, Z K Sync olsun ve diğer projelerden airdrop almak için yapmamız gereken adımları sizlere Airdrop Mühendisi yani bu kanalda tek tek açıklıyoruz. Airdrop Mühendisi kanalımıza girerek bütün yapmanız gereken adımları tek tek inceleyebilirsiniz. Hemen mesela buradan bir tane projenin üzerine tıklayalım arkadaşlar. Burada bizlere yapmamız gereken adımları söylüyor. Zaten az önce de söylemiş olduğum gibi ne yapmanız gerektiğini tek tek bütün detaylarıyla sizlere aktarıyoruz. Sol kısma baktığımız zaman burada web site adresini vermişler. Buraya geldiğimiz zaman da airdrop unconfirmed yazıyor. Airdrop'un doğrulanmadığını yazıyor arkadaşlar. LayerZero ile zaten bir canlı yayın yapmıştık. O canlı yayınımızın linkini de açıklama kısmına sizler için ekliyorum. LayerZero'nun airdrop yapıp yapmayacağını videonun son kısmından da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin üçüncü web sitemizi hep beraber inceleyelim. Üçüncü web sitemizin ismi arkadaşlar Dune nokta com. Bu web sitesinde adresini yine sizler için açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu sitenin amacı arkadaşlar bizlere cüzdanların olsun, airdrop yapacak ağların olsun birçok datasını bizlere sunmak arkadaşlar. Amacı bu. Bu verileri kimler oluşturuyor? Sizin benim gibi kullanıcılar oluşturuyor. Örneğin ben burada dataları topluyorum, hepsini derliyorum ve bu sisteme yüklüyorum. Diğer kullanıcılar da gelip bu web sitesinden o datalara erişip kendilerine bir fikir edinebiliyorlar. Bu web sitesinden birçok datayı bulabilmemiz mümkün. Örneğin ben sağ üst köşeye Z K Sync yazdığım zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir kullanıcı Z K Sync Era Wallet Rank yazmış. Yani Z K Sync Era ağındaki cüzdan rankinin yani sıralamasının datasını bizlere sunmuş. Z K Sync yazdığımız zaman burada birçok data çıkıyor. Starknet yazdığımız zaman da Starknet ağındaki datalar çıkıyor arkadaşlar. Mesela ben buraya arkadaşlar Airdrops and Wallet yazmak istiyorum. Çünkü benim amacım airdrop avcılarını kovalamak. Gördüğünüz gibi hemen buradan bir tane kullanıcının oluşturmuş olduğu data çıktı arkadaşlar. Bu veriye tıkladığımız zaman bizim amacımız neydi? Airdrop kovalayan airdrop avcılarının cüzdanlarının datalarına yani verilerine ulaşmaktı arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar yüz altmış iki bin tane sonuç çıktı. Yani yüz altmış iki bin tane cüzdanın verisi burada yer alıyor arkadaşlar. Örneğin mesela birinci sırada gördüğümüz gibi üç tane airdrop alan bir cüzdanı burada görebiliyoruz. Optimism'den iki tane airdrop almış, bir tane de Arbitrum'dan almış. Diğer cüzdana baktığımız zaman DappRadar ya da Hop gibi projelerden airdrop hakkı kazanmış arkadaşlar. Buradaki sıralamayı değiştirmek için de burada bulunan count tuşuna tıklıyoruz. Burada en az airdrop alan cüzdanları gösteriyor. Bir kere daha tıkladığımız zaman en fazla airdrop kazanan cüzdanların verilerini bizlere sunuyor. Bu verilere göre en fazla airdrop kazanan cüzdan yirmi tane kazanmış arkadaşlar. Buradaki cüzdan adreslerine tıklayarak cüzdanların yapmış olduğu hareketleri inceleyebiliriz. Hangi projelerde, hangi ağlarda varlık tutuyor, hangi işlemleri yapıyor gibi verileri inceleyerek hangi projelerden airdrop bekledikleri hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Mesela kripto sektöründe yenisinizdir. Airdrop kovalamayı, airdrop yapmayı bilmiyorsunuzdur. Tabii ki sizler için Airdrop Mühendisi YouTube kanalımızda her şeyi tek tek en detaylı şekilde anlatıyoruz. Sizlere yardımcı oluyoruz. Bireysel olarak da buraya gelip cüzdanları yapmış olduğu hareketleri inceleyebilir ve bu cüzdanları yapmış olduğu işlemleri kopyalayabilirsiniz. Tabii ki sadece bu veri değil, birçok veriyi kullanmak için yukarıdaki search yani arama butonuna merak ettiğiniz başlıkları yazıp o başlıklar hakkında bizlere sunulan verileri tek tek incelememiz de mümkün. Bir sonraki web sitemizin adı ise arkadaşlar earndrop nokta i o sitesi. Bu sitenin amacı da mesela bir ağ kullanacağız. Belirli bir ağdan diğer ağa bridge yapacağız. Yani varlıklarımızı aktaracağız arkadaşlar. Fakat hangi köprüyü kullanmamız gerektiğini bilmiyoruz. İşte bu web sitesi bize bu konuda imdadımıza yetişiyor. Mesela ben Z K Sync ağına bridge yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi birçok proje var. Buradan Z K Sync'i aramak istemiyorum. Hemen C T R L F tuşuna basıyorum ve buradan Z K Sync yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen burada turuncu şekilde işaretlendi veya buraya Optimism yazıyorum arkadaşlar. Optimism ağına bir bridge yapmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi sarı, sarı, turuncu işaretlerle bana işaretledi. Yanlarında da gördüğümüz gibi bu web sitelerini, bu domainleri kullanarak bridge yapabileceğimiz web sitelerini bizlere söylüyor. Bridge kısmı bu şekilde arkadaşlar. Mesela örneğin bir test token'ı alacağız. Bir testnet yapacağız ve test tokenlarına ihtiyacımız var. Fakat nereden test token'ı alacağımızı bilmiyorsak hemen yukarıdan tools kısmına gelerek buradan faucet listelerine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Ethereum Goerli testnet tokenlarını alabileceğimiz bazı web siteleri verilmiş. Mesela burada Ethereum Goerli testnet tokenlarını almamız için bizlere altı tane web sitesi verilmiş. Arbitrum Goerli testnet tokenlarını almamız için üç tane web sitesi verilmiş. Burada da Scroll olsun, Optimism olsun, Polygon olsun ya da Ethereum Sepolia testnet tokenları olsun. Hangi ağdan testnet tokenları talep edeceksek orada kullanarak testnet tokenlarını alabileceğimiz web siteleri görebiliyoruz. Tabi burada örneğin ben Ethereum Goerli'den testnet token'ı almak istiyorum. altı tanesinden bir tanesini seçmek zorunda değilim. Hepsinden birer kere testnet token'ı alabilirim yirmi dört saat içerisinde arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde altı tane web sitesinden testnet token'ı aldım. Bir yirmi dört saat sonra hepsinden birer kere daha testnet token'ı alabiliyorum. Beşinci yani son olarak da kullanabileceğimiz bir web sitesi arkadaşlar Crypto Fundraising sitesi. Bu sitenin amacı da bizlere projelerin ne kadarlık yatırım aldıklarını göstermek. Örneğin mesela videonun ikinci kısmında sizlere göstermiş olduğum airdrops nokta i o web sitesine gittiniz. Oradan projelere baktınız. Hangi projeler airdrop yapabilir, hangileri potansiyel airdrop yapacak projelerdir, hangisi yaklaşıyor, hangisi yapmış vesaire gibi inceledikten sonra bu web sitesine gelip orada beğendiğiniz projeleri bulup buradan ne kadarlık ve kimlerden yatırım aldıklarının detaylarını incelememiz mümkün. Burada görmüş olduğumuz gibi bazı projeler yer alıyor arkadaşlar. Ben hemen buraya Layer Zero yazıyorum. Hep Layer Zero yazıyorum ama neden ben de bilmiyorum. Buraya tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mesela Layer Zero hakkında bizlere detay veriyor ve buradan da ne kadarlık yatırım aldıklarını, mesela iki bin yirmi üçün Nisan ayında ne kadarlık yatırım aldıklarını ve bu yatırımın kimler tarafından topladıklarının detaylarını bizlere söylüyor. iki bin yirmi iki yılında da arkadaşlar yüz otuz beş milyon dolarlık bir yatırım almışlar ve hangi şirketler tarafından yatırım aldıkları da detayları da bizlere veriliyor. Mesela Polygon'dan almışlar arkadaşlar, PayPal'dan almışlar, Coinbase'den yatırım almışlar. Proje bazlı merak ettiklerimiz varsa hemen yukarıdaki arama butonuna projenin ismini yazıp hangi şirketlerden yatırım aldıklarını ve ne kadarlık yatırım aldıklarının detaylarını bu şekilde erişebiliyoruz. Bazen bu bilgiler güncelliğini yitirmiş oluyor ya da güncel olmuyor arkadaşlar. Hemen güncellenmeyebiliyor. Bu web sitesinde bazen öyle şeyler yaşanabiliyor. Onun için bir alternatif web site olması için açıklamalar kısmına yine aynı amacı bizlere sunan bir web sitesi bırakıyorum. O web sitesinden de bu bilgileri incelememiz mümkün. Yukarıda da arkadaşlar Investors tuşuna basarak buradan hangi şirketleri merak ediyorsak, mesela burada Coinbase olsun, Alameda olsun, Spartan olsun gibi şirketlerin hangi projelere yatırım yaptıklarının detaylarını erişebiliyoruz. Mesela Coinbase arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz tane projeye yatırım yapmış veya Alameda arkadaşlar yüz yirmi altı tane projeye yatırım yapmış gibi bilgilere erişebiliyoruz. Evet arkadaşlar, airdrop ve cüzdan takibi için yararlı olabilecek beş tane web sitesini incelediğimiz videomuz bu kadardı. Airdropları sizler için tek tek inceliyoruz ve yapmanız gereken adımları sizlere söylüyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok videomuz bulunuyor arkadaşlar. Bu videolarımızı izleyerek de yapmanız gereken adımları ve diğer detaylara en hızlı şekilde ulaşmanız mümkün. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da çok merak ediyorum. Bu piyasa koşullarında neler yapıyorsunuz? Airdrop mu kovalıyorsunuz yoksa trade mi yapıyorsunuz ya da kendinize yeni yeni bilgiler mi öğreniyorsunuz ya da bunların hepsini bir arada mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepsini tek tek okuyacağım ve altlarına yorumlarımı bırakacağım. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.